Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekeceğim. Ee, arkadaşlar Bomber Friends oynuyorum. Ee, ikinci saatimizde de şöyle bir oyunumuzu oynuyoruz arkadaşlar. Video çekmiyordum arkadaşlar. Bugün çekeyim dedim. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar oyunu e, siz biliyorsanız oynayın. Yani burada birbirinize katılamıyorsunuz. Lan hesap yükleme. Oğlum para alacak lan benden. Bakalım bırak şunu. Oho arkadaşlar oyun dondu. Tamam. Şuradan üç yüz paramız geldi arkadaşlar. Arkadaşlar single player oynarsınız. Burada canavarlarla oynarsınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim adamım bu. Bayağı bir kendim geliştirdim. Ancak adamımızı yapmak için şurada bir şarkı var. Customize diyor. Oraya basıp burada e, adamımızı yapın. Benim şu an altı yüzüm var. Arkadaşlar ben şunu aldım. Şuraya şunu mu alsam? Al git ya. <laughs> Zaten bizde para çok arkadaşlar. Ya bu ne ya? Arkadaşlar yan şeye bastım ya. Çarpıya basacağım diye. Hmm, multiplayer diyelim arkadaşlar. Oyun oynayalım diyor. Şöyle diyor. Şöyle falan yap diyor. Tamam mı? Buradan gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada isimlerini göstereyim. Dogebot böyle bir yerden geliyormuş. Bayraklara bakın. Önüne Fatih yazıyor arkadaşlar. Türk bayrağı var. Nice diyor arkadaşlar. Ben diyor şu harfler var arkadaşlar. LOL diyeyim şuradan. Ama bir şey gelmedi. iki iki oynayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben kırmızıyım arkadaşlar. Şurada da yukarıda kıl, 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 kırmızı. Şurada mavi var. Gördüğünüz gibi. Burada da mavi var. Ee, arkadaşlar bu bombayı şey yapıyorsun. Ay yanlış yere attım ya. Adamı gider dedim de. Gitmedi arkadaşlar. Şuradan gidelim arkadaşlar. Böyle bombaya basınca bomba koyuyor ama ona gelmeyin arkadaşlar. Yani ondan kaçın. O sizi fena etkiliyor. Hani sizi öldürüyor. Öbür arkadaşlar da sizi öldürüyor. Siz bakın. Ee, videodan öğrenirsiniz. Arkadaşlar o da bana gelmeye çalışıyor. Heh. Merhaba. Arkadaşlar o bize saldırmayacak. Yani o bizden. Oha lan niye koydun şimdi onu? Ya aa, onu ben alayım iki dakika. Ya oğlum ya sen akılsız mısın? Ne yapıyorsun sen? Ya ben şuraya çıkış yaptıydım.
Ha, şuradan gidiyor. Tamam. Ben şuraya bir tane koyayım. Bomba patlıyor. Ana yirmi dokuz dakika kaldı arkadaşlar. Ananı. Ya git ya. Kız oraya koydu, ben de orada koydum. Nasıl yapayım? Arkadaşlar şöyle tut diyelim. Hızlı. Bu ne lan? iki dakikada öldüler. Ya git ya. Soru işareti yapalım. Anlamadım ben şu an. Şurada benim beynim yandı şu an. Adamın beynini yakıyorsunuz ya. Baba baba bak hemen koyuyor. Paraları hemen koyuyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Şuradan iki tane mi? Bomba artık. Abi iki tane çıktı bomba artı. Çekil lan. Gelme. Hı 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 hı. Merhaba. Vurr. Tarama silah gibi tarıyor. Abi sen onunla mı beni şaşırtacaksın? Hop. Arkadaşlar öldüreceğim sonunda. Ha. Dön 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 dön. Arkadaşlar öbür de sallanıyor gördüğün gibi. Ee, arkadaşlar ekip olduk yani. Onunla ekip oldum ben. Arkadaşlar şu an hot diyor bana. Ben öyle olayım. Ben hot'un dolly. Lolly. <laughs> Arkadaşlar iki V S'yi beğendim. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bakın zıplıyor arkadaşlar. Ben de böyle e, bir şey yoktu. Oo güzel güzel paralar çıkar. <gasps> Ya git ya, oyun gitti. Şu an oyun... Aa, öldüm. Hemen şey hızlı olalım. Bak bak bak. Elametimi alıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben böyle duruyorum hayalet. Arkadaşlar ölenler hayalet oluyor. Ana. Benim kızım işte ya. Arkadaşlar benim kızım işte. Kazandı gidip. Arkadaşlar şu videolar uyuz oluyor. Aga gibi uyuz oluyorum ya. Aga. Aga ailesi. Give a break. Lol diyek. Hani. <laughs> Söyleyeceğim bir şey yok ki. Konuşma tuşu var, var ya. Of arkadaşlar burayı sevmiyorum ya. Arkadaşlar şuraya hep şöyle kutular koyuyorlar. Sinir oluyorum ona. Ben burada ölüyorum. Sivetup diyelim. Baba baba. Gelmeye çalışmayın ha. Arkadaşlar hayalet bunların başını döndürüyor ve özel bir güç veriyor onlara. Ben burada yerimde durayım. Kim? Aa, süre bitti. Kimse kazanamadı. Hepimiz öldük. Lol. Sana ne güzel kız demiştim. <laughs> Ne kötü bir kızmış aslında arkadaşlar. Şuradan ben kıza bir tane yol yapayım arkadaşlar. Yani ilk önce bayanlar biliyorsunuz. Ha gel gel. Burada yolumu koydum. Oha. Oha. Gel gel. Oğlum oğlum oğlum. Oğlum. Abi T N T. T N T. T N T.
Görüşürüz beyler. Aha lan. Ya ben nasıl ölüyor? Abi gidip öldürdüm ya herkesi. Ha ben orada kalsaydım anamla birlikte kalacaktım arkadaşlar birazcık. Öyle öldü dedi, ben öyle öldü dedim. Nasıl iş? Şu adamla ekip oldu arkadaşlar. Biz, biz şöyle alta gidelim. Oy, <laughs> ikisi birleşmeye çalışıyor arkadaşlar. Ekip oldu, ekipler ya arkadaşlar. O yüzden birlikte çalışmaya çalışıyor. <gasps> Çekil, o benim. Esselala, esselala. Öl, öl, öl. Yeah, T N T de çıktı arkadaşlar şansıma. Şansıma. Ne haber kanki? Ee, al bak bak bak. Hayaleti de kontrol, onları kontrol ediyor arkadaşlar. Şu an benim peşimde. Ben onu öldürdüm ya. Git bak. Seni istemiyorum. Allah ekber. Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne diyor? Bu bomba. Daha ne olsun? Abi tarama silah gibi koyuyorum. Çekel. Görüşürüz. Görüşürüz derken arkadaşlar bizi yakaladı. Tarama silah. Abi abi kötü patlama. Oo, iki adımla yırttım arkadaşlar. Yani o T N T T N T T N T. Bununla onu pişiririm ben arkadaşlar. Pişirmeyi biliyorsunuz. Hop diye koyarım, mat diye koyarım. İşte bunu ben yaparım. Abi T N T'mi aldım mı onu öldürmeye gidiyorum. E sen orada kal ya. Şimdi küçük gibi görev. Ya abi küçük görev derken ya T N T'de patlıyor arkadaşlar ya. Heh. Bom. Niye onu patlatmadın diyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Ben de şu an şu soru işareti yandı. Ben nasıl patlatayım ya? Saniye, saniyemiz yetmedi. Ya şuraya uyuz oldum. Hadi zıplayalım biraz. Öldük. Zıplayarak öldük arkadaşlar. Ben geliyorum. Merhaba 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 merhaba. Aptal ya arkadaşlar ya. Kendini patlıyor gidip. Aptal valla. Soru işareti. O da soru işareti diyor. Ya git ya. Arkadaşlar şuralar uyuz olmaya başlıyorum. Ha, yeter ya. Videoda resmen uyuz oluyorum. Bu nasıl iş? Ben böyle şey. Şunu şöyle bir çaptıralım. Hop hop hop. Tabii hop hop hop. Süre yetmedi. Ya ben öldüm, daha hiçbirini öldürmemişler ya. Bu nasıl iş? Ben şuna girelim arkadaşlar. Takımla oynamayacağım ben. Arkadaşlar bu renk yaptırmaca. Ben şu an sarıları şey yaptım. Arkadaşlar bomba patladığında şurada mor şey var gördüğünüz gibi. Ee, bunları patlatacaksınız arkadaşlar. Bak sarı. Burada ooo şu kız beni geçiyor arkadaşlar. Ama ben daha fazla geçiyorum.
Hmm. Arkadaşlar çok iyiyim şu oyunda. Arkadaşlar oyunda çok iyiyim. Arkadaşlar T N T. Abi T N T alma. Abi arkadaşlar e, abi diyorum. Arkadaşlar oyunda böyle oluyor. Lan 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 lan. Abi iki dakika burada kalabilir miyim ya? Tabii ki de evladım. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz evlat. Hadi görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. <gasps> Lan git lan. Oha oha oha. Gidin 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 abi. Bunlardan adam olmaz arkadaşlar. Abi yirmi dokuz yapmışken mi? Abi saniye yetmeyecek. Biliyorum. Abi kırk dört oldu. Ben geçerim arkadaşlar. Ben bunu geçerim. Geçtim bile. Daha ne olsun. Arkadaşlar Fatih kazandı diyorlar. Arkadaşlar. Öldüm ama ama yine de ben kazandım. iki bir sıfır sekiz. Tamam arkadaşlar buradan gidelim. Hmm, arkadaşlar bakın bunlar niye böyle oldu falan diye. Arkadaşlar ben burada zıplıyorum. Onlar şu an üzgün. Ben de şundan lol diyeyim, mutluyum. Tamam arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet, sağ olun. Ee, bu da saat altıda da video çekerim arkadaşlar. Şu an konuşamadım. Sesi geldi. Arkadaşlar saat altıda görüşürüz. Ama video kapanmıyor. Lan! Lan video kapanmıyor yani. Arkadaşlar oyunumuzu bir kapatalım. Oyundan da öyle de değil ya, bu nasıl iş? Abi kendine gel ya. Abi adam çıldırtma ha. Tamam arkadaşlar videomuzun sonuna